Gününüzü kutlarım. Gününüzü kutlarım cümle. Selamünaleyküm. Hoş geldin. Gününüz kutlu olsun. Çok değerli muhtarlarım, çalışma arkadaşlarım, değerli Balıkesirli ailem, öncelikle Muhtarlar Gününüz kutlu olsun. Efendim, yerel yönetimin en önemli ayağı da muhtarlarımızdır. Hiçbir kamu kurumu muhtarlar olmadan işlemlerini yerine getiremez. Türkiye'de de Balıkesir'de de sorunun da çözümün de ve tabii ki hizmetin de ilk ayağını çok sevgili muhtarlarımız oluşturur. Eğer bir belediye başkanı başarılı olmak istiyorsa, çalışmalarını merkezden en ücra yere taşımak istiyorsa muhtarlarla ortak çalışma yapmak zorundadır. Artık başkana ulaşamıyoruz. İlgili yöneticilere ulaşamıyoruz şikayetlerini sonlandırmak ve hizmete odaklanmak için çok çalıştık. Bunun için muhtarlarımız belediyemize nasıl daha rahat ulaşır? Efendim, sorunlarını ve görüşlerini nasıl bize en rahat şekilde, sistemli bir şekilde iletir? Talebin, ettiği talebin sıkıntısının, sorununun ne durumda olduğunu nasıl takip eder? İlçelerimizde yaptığımız ve yapacağımız hizmetlerden nasıl vaktinde önceden haberdar olur? Ve bununla ilgili yepyeni bir model oluşturduk. Bu kapsamda halkımıza daha yakın olmak için genç ve dinamik arkadaşlardan oluşturduğumuz, genç kardeşlerimizden oluşturduğumuz yakın çözüm ekibini kurduk. Yakın çözüm ekiplerimiz yaz kış demeden, yaz kış demeden sizlerin hizmetinizde olacak. Ve yakın çözüm ekiplerimiz mahalle mahalle dolaşacak. Sizlerin ilk başta yanına gelecek ve bütün Balıkesir'in, bütün mahallelerimin tek tek kapısını çalacak. Yıllardır görüyorum. Mahallenin sorunu var. Daire başkanının peşinden koşuyor. Müdürlerin peşinden koşuyor. Belediyenin peşinden koşuyor. Artık o devir sona erecek. Bu arkadaşlarım, daire başkanlarım, yöneticilerim sizlerin peşinden koşacak hemşerim.